Kardeş.
Ha bu.
Evet ama onlar da kardeş ama bu Medine'nin.
Diyor.
Çünkü Medine'nin yok.
Hı?
Bu Medine'nin. Sen bu ikisini alırsan Medine yok. Bu Medine'nin.
Medişin şu olsun.
Ama o yine doğmadı ki.
Medişin şu olsun. Anne bunu
Benim küçük neye kaçtı? Hep kaçıyor zaten.
Heh. O Furkan'ın kucağındaki.
Hayır o Furkan'ın.
İdris senin kuzun nerede?
Ay.
Kucağına al.
Benim küçük kaçtı hep kaçtı.
Furkan güzel tut biraz abisi. Bak o İdris gibi tut. Bak İdris güzel tuttu.
Bak şöyle tutuyor.
İdris gibi tut Furkan.
Ana ama böyle. Tamam.
Oğlum kardeş.
Furkan kedileri de öyle tutuyor bak. Furkan kedileri böyle tutuyor. Furkan, Furkan kedileri böyle tutuyor bak.
Furkan İdris'in.
Furkan kedileri böyle
Yok.
Bırak canım.
e, e diye tutuyor. Aynı bebek gibi.
Hı hı.
Ay burada benimki.
Hop.
Nereye kaçtın? Hi?
Seninki nereye sen nereye kaç?
Değiştire, değiş, değiştirelim mi kuzularımızı?
Ben bunu bırak.
Böyle ben onu tutayım.
Adını ne koydun Furkan?
Ee, em,
Aa Karabaş koydun ya.
ama bu kız ya.
Aa, kız. Aa.
Ben iki erkek ben ben kartal koydum.